Cago. Cumhuriyet Halk Parti Atatürk'e topyekün savaş açtı. Bu partiye oy verenler artık Atatürkçü değildir demiş. AK Parti APO ile sürece girer. Siyaseti bıraktım abi, yoruldum artık. CHP APO'ya gitmeyi reddeder. Resmi dil eklenmesini reddederler ama Kürtler kendi dilini, kültürünü öğrensin der. CHP Atatürk'e savaş açmış. İkisi de aynı. Bu söylediğini CHP söylemiyor. Bu bir. İkincisi, Ahmet abi bir konuda eleştireceğim. Ahmet abiye katılıyorum. CHP'nin çoğunluğunun Atatürk'e savaş halinde olduğunu düşünüyorum. Ama bu tür genellemelerin, bu tür şeylerin ben hiçbir zaman olumlu sonuçlandığını görmedim. Çünkü herkes aynı IQ seviyesine, aynı takip seviyesine sahip değil. Yani şu partiye oy veren budur, bu partiye oy veren şucudur. Bunu sinirle yapıyor çünkü kendisine bu çok yapıldı, anlıyorum. Ama Ahmet abinin yine metanetli olup bunu yapmaması gerekiyor. Yoksa söylediği şeyde haklı. Söylediği şeyde haklı. Vermek istediği mesajda haklı. Geriye dönük demiyor. İleriye dönük dese de diyorum zaten. Çünkü şunu unutmayın bakın. Herkes sizin kadar bu olayın içinde değil arkadaşlar. Bakın biz bugün, ya ben şimdi 2023'ten bu yana kaç yıl geçti? 3 yıl geçti dayı. Genel seçimlerden bu yana 3 yıl geçti. 3 yıldır biz buradayız. Siz buradasınız. Sosyal medyadayız. Konuşuyoruz değil mi? Biz şu an %10'luk sınıfız. %10'uz şu an. Yani sosyal medyada siyaset konu başlığı %10'luk bir kısım tarafından konuşuluyor. Geri kalanının %40'ı futbol, %30'u dizi tayfa, %20'si de o bu şu. Bana göre öyle dağılın. Seçim dönemi geldiğinde, yani sayılara önem vermeyin, örnek veriyorum. Seçim dönemine geldiğimizde bu sayı seçime 6 ay kalınca %50'ye fırlayacak. Seçime 3 ay kalınca %70'e, seçime 2 ay kalınca tüm Türkiye siyaset konuşacak. Ve tüm Türkiye her şeyi bir ayda 2 ayda öğrenemez. Senin bugün öğrendiğin şeyleri adam metroda giderken kaydırıyor, okumuyor. Bakıyor kim kimle sikişmiş. Bakıyor kim gözaltına alınmış. Hangi ünlü uyuşturucu kullanıyor. Sara'nın siki kaç santim. <clears throat> Ama o zaman gidecek CHP oy verecek. Ne bugünden haberi var, ne dünden haberi var. Bu adam sadece televizyon izliyor. Bu adam sadece işine gidiyor. Bu adam sadece işinden dönüyor. O zaman bunları bilme şansı yok. Takip etmiyorlar. Herkes bu kadar politik değil maalesef. O yüzden diyorum bu tür genellemeleri yapmamalıyız. Ben de yaptım zamanında. Ben bunun yanlış olduğunu gördüm. Ahmet abi anlıyorum. Ne demeye çalıştığını da anlıyorum. Bu arkadaş kafayı tırlatmış pala. Yani bu Ekrem İmamoğlu'nun önerileri ki yani Ahmet abinin de bu konuda sinirlenmesi gayet haklı ve Ahmet abinin böyle konuşması da gayet haklı. Geçen gün verdiğim örnek. Ben benim evimde olan olaya daha çok sinirlenirim. Ben benim evimde olan olayı daha hızlı çözmek isterim. Benim evimde umut yoksa ben evime karşı savaş açarım. Evim düzelmediği sürece ben o apartmanda yaşayamam. Ben istiyorum ki evimi düzelteyim, apartman yöneticisi de ben olayım. Apartmanı da düzeltelim.
Evimi düzeltmeden, örnek bir aile olmadan apartman yöneticisi umudu taşıyamam. O yüzden de önce insan kendi evini konuşur. Kendi evine söver, sayar. Bu bu kadar basit. Ha, ya da dersen ki AK Parti'ye bunları söylemeye götünüz yemiyor, bunları söylüyorsunuz. Yok abi, gayet de yiyor. Gayet de yiyor. Bu adam bu yüzden yattı. Hala davalı. Ya Şeyh Said yüzünden bile dava yedi bu adam, uğraşıyor. 50 bin tane davası var. <clears throat> Hanginiz halkı kin nefrete düşmanlığa alenen sevkten dava yediniz? Hangi kamu görevlisine hakaretten dava yediniz? Hanginiz Emine Erdoğan'dan dava yediniz? Hanginiz Recep Tayyip Erdoğan'dan dava yediniz? Hanginiz bakanlardan dava yediniz? Hanginiz geçmişe dönük bugünkü muhalefet geçmiş AK Partili bakanlardan dava yediniz? Hanginiz Fethullahçılardan dava yediniz? Hanginiz yurt dışındaki Fethullahçılar tarafından tehdit ediliyorsunuz? Hanginiz yurt içinde yaşayan PKK'lılar tarafından tehdit ediliyorsunuz? Bak ben bunların hepsini yaşıyorum. Eminim benden daha fazlasını yaşadı. Kimse böyle bir şey söyleyemez o yüzden bize. Ya bunu da tüm arkadaş grubum için söylüyorum. Çünkü insanlar korkmasın, insanlar tedirgin olmasın diye bunun primi kasılmıyor. Bunun gövde gösterisi yapılmıyor. Ama emin olun bilinenden çok daha fazla şey yaşıyoruz. Emin olun konuşulandan çok daha fazla şey yaşıyoruz. Ve yıllardır. Aa gördünüz geçen gün Ahmet mevzusundan sadece Instagram'a yansıdı diye gördünüz. Ne mesajlar geldi. Sadece Amed Sporlu İsrail asıllı topçuya sövdüm diye. Ne mesajlar ne tehditler. Hayal edin. Bir de siyaset dönemini hayal edin. Bakın bu dönem şimdi harlanıyor. Ben sosyal medyayı da iyi biliyorum. Arkadaşların etkileşim dönemi geliyor. Partinin fon dönemi geliyor. Haber sayfalarının böyle vekil aday adaylarına, cartçurtlarına, onlara bunlara PR için belediye başkanlarının işte belediye başkanlığından vekilliğe geçmek isteyen, ona geçmek isteyen, buna geçmek isteyen, bakan yardımcılığı kovalayan adamları PR dönemi. Anladın mı? Para dönemi, para, etkileşim dönemi, bir de mavi tıklara para ödeniyor. Bir de bak Cavs'a amına koyayım takipçisi oldu, seçim döneminden gitti yayıncı oldu adam, araba aldı, yayın yapıyor. Anladın mı? Bak Jago'ya oldu. Bak Erli'ye bak ne oldu. Bak Bahadır'a bak ne oldu. Antalya'da güzel bir yerde yaşıyor. Demek ki seçim dönemi para kazandırıyor. Biz de yapalım amına koyayım. Bak işte geçmiş dönem CHP trollüğü yapan lavuklara o dönem paranın amına koymuş, haberimiz yok. Bak BPT'nin sahibi Bora'ya amına koyayım. Orada burada tatile gidiyor. Şöyle arabası var, böyle hissesi var. Biz niye yapmıyoruz ki kanka? Biz niye yapmayalım ki amına koyayım? Bunlar bunu prim için yaptı. Biz de bunu prim için yaparız. Kafasında hareket ettikleri için harlanıyor. Harlanmaya da devam edecek. Ama yani ben söyleyeyim, uyarayım şimdiden. Ne 2023 yılındayız, ne 2023 öncesindeyiz.
Bak ben söylüyorum, alayının amına koyarız bakın. Alayının amına koyarız. Sakın millete AK Partili diye, özellikle kendim için söylüyorum. Bak bana AK Partili yaftası vuran adamın alnını karışlarım. Alnını karışlarım. Şimdiden söylüyorum. Seçim döneminde gelip beni bu tür fonculukla, AK Partililikte, ben açık açık namusum şerefim üzerinde yemin ederim ifşa edeceğim. CHP'nin bana kaç para fon teklifi. Aa, şu an söylüyorum. Bak bunun kaydı alınsa, yarın öbür gün CHP'ye gitse, İYİ Parti'ye gitse, AK Parti'ye gitse yine gelecekler. Bak yine gelecekler, yine geliyorlar. Fark etmiyor. Bak namusum şerefim üzerine yemin ederim paylaşacağım. Paylaşacağım. Hatta özellikle hepsinden parayı alacağım. Dekontunu alacağım. Sonra parayı geri göndereceğim. Bunları video kaydı alacağım. Diyeceğim ki bak senin güvendiğin adamlar beni fonlamayı denedi. Sonucu bu. Aha bak yazıyorum buraya. Ondan sonra konuşursunuz. Dal yarraklar. AK Parti seni fonlamaya çalıştı. AK Parti'yi kabul ettin. Fondaşsın. Ya yarram bir, beni satın alabilecekleri bir para yok. İki, yani senin bugün ağ babalığını yaptığın, senin tasmanı elinde tutan adamlar her seçim dönemi para teklif ediyor. Şimdi beni konuşturmayın. Biz çok büyük adamlar olduğumuz için değil, çok ihtiyaçları oldukları için. Sosyal medyadaki her zerreye ihtiyaçları oldukları için. Yani ben işte kitleleri arkamda götürüyorum, ben çok büyük bir adamım, ben çok büyük bir fikirlere sahibim falan değil. Konu şu. Sosyal medyadaki en ufak zerreye bile ihtiyaçları var bu adamların. Deli gibi oğlum bak, deli gibi para dağıtıyorlar. Deli gibi. Hele İYİ Parti bir para dağıttı geçen seçim dönemi. Ya benimle taşak geçiyorlar mesela. İYİ Parti geldi bana teklif. Aylığı 300 bin liradan para teklifinde bulundu bana İYİ Parti. Aylığı 300 bin liradan. Dediler ki video editörü ol. Aynı zamanda da propagandada, sosyal medyada bilmem ne bilmem ne yönetiminde olursun. 3 aylığına mı ne? Dedim ki ben kabul etmiyorum. Böyle bir şey yapamam. Yani benden sadece video editör desteği isteseydiniz düşünür taşınırdım, ona göre karar verirdim. Çünkü video editörüyüm. Bunun muhabbeti farklı. Ki kabul etseydim muhtemelen bizim çocuklardan birini bir ekip kurup başına koyup öyle çalıştırıp kendi paramı alıp ekibin de parasını verip öyle hareket edecektim. Ama dedim siz dedim bana sizin ideolojinize sahip olmamı ve o motivasyonla hareket etmemi istiyorsunuz. Yok ben böyle bir şey yapmam dedim. Ben dedim bugün yayın açacağım ve size sallayacağım dedim. Ya ben böyle bir şey yapmam. Hem ayrıca dedim video editörü olduğumuz zamanda da çalıştığımızda da yine ben size salladığımda işimize bir şey olur bir şey olur yapmayalım dedim. Gittiler benim video temalarımı çaldılar, yaptılar. İYİ Parti'nin seçim döneminde yaptığı her video ki çok güzel videolar yaptılar. Benim videolarım zannedildi bir de. Ya o çok zoruma gitti. Yani çalmaları değil, videoların iyi olmasından kaynaklı ve benim temam olması, benim yazı fontum, benim renk ayarlarım, benim geçişlerim, her şeyin benden kaynaklı olmasına herkes benim yaptığımı zannetti.
O çok zoruma gitmişti. Ya parayı biz almadık ama bizim temamızı kullandılar diye. Bir de üstüne ben zannedildim. Helal Cavs diye alkış atıyorduk. Evet, hatırlıyorum. Açsana abi. Yani açayım. Bekle. Al. Mesela ilk çıkan.
Onursuz sayılacak ya da gülünç olacak.
Bu değil. 2023. Heh.
Akşam o elektriği görünce kadar intihar etmeye kalktım. Bir oğlum var evde hasta yatıyor, o geldi gözümün önüne.
Bunlar böyle.
Babanızı tedavi ettik biz ya. Yapmayın Allah aşkına.
Devlet bizim sayemizde devletti.
Ahlakın sonu. Bunlar çürük, bunlar sürtük.
Bazı
Hatta size şunu söyleyeyim. Sizin bilmediğiniz, size daha önce hiç söylemediğim CHP veya İYİ Parti veya MHP veya başka bir parti olmayan, hazineden yardım almayan muhalif bir partiye ben video editörlüğü yaptım. O partinin de videolarını çalmışlar. Yani oradan da benim videolarımı çalmışlar. Yani her türlü çaldılar amına koyayım. Temayla çaldılar. Eski edit konseptleriyle çaldılar. Çaldılar da çaldılar amına koyayım. Ve çok iyi etkileşim aldılar o dönem. Çok iyi etkileşim aldılar. Baksana 6 milyon 55 bin falan.
Haysiyetsiz, namussuz kişiler ve haddini bilmez ve ahlaksız ve adi.
Mesela neyse.
Sen ne geri zekalısın ya.
Kanka izlemeyelim bak, kuduruyorum amına koyayım. Kuduruyorum. Kuduruyorum.
Ve sebzede
Bak inanılmaz kuduruyorum şu an. Baksana favlara. Akıttılar seçim döneminde.
Topluma bir mesaj ver.
Bir daha da dikiş tutturamamışlar, acaba neden? Bir daha da dikiş bir o zaman tutmuş bunların işleri. Ondan sonra 5000 üstü fav alan şeyleri yok. Neyse. Arkadaşlar geçeceğim hepsine. Sabır da sabır.